Bu saatte nereye gidiyorsunuz?
Aslında demiştim ki
Baba ben Zoya'yı dışarı çıkarıyordum.
Tamam. Nasıl gideceksiniz?
Motosikletle.
İlk defa gelinini evden dışarı çıkarıyorsun. Onu motosikletle mi götüreceksin? Hem bak, arabam dışarıda, onu alabilirsin.
Hayır baba. Arabaya ihtiyacımız yok. Motosikletle gideriz değil mi?
Tamam. Ama dikkatli gidin.
Tamam. Gidelim mi?
Hey Ferhan, Ferhan nereye gidiyorsun böyle koştura koştura?
Hadi hadi, gelin seni bekliyor.
İçeri gitsene. Gelinin seni bekliyordur. Hadi biz seni bırakırız.
Hadi hadi, utanma, utanacak bir şey yok.
İstersen oraya kadar bırakabiliriz.
Hadi gelsene.
Hayır, kendim giderim. Tamam.
Neden utanıyorsun? Gelsene, hadi gelsene.
Hayır.
Hanımlar, neden oğlumu sıkıştırıyorsunuz? Siz gidin hadi, mutfakta büryanı yiyin değil mi?
Anne,
Hadi bakalım.
Hadi önce buryeni yiyelim, sonra gideriz.
anne bir dakika. Anne, anne neler oluyor böyle? Sana bu evliliği tek bir şartla kabul edeceğimi söylemiştim. Nikat'le aramızda karı koca ilişkisi olmayacaktı diye konuşmuştuk, düşünsene. Anne, anne neden anlamıyorsun anne? Neden aynı odada kalıyoruz? Söylesene bana, neden ona ayrı bir oda vermiyorsun?
Sabırsızlık etme. Nasıl ayrı bir oda verebilirim ki? Herkes dedikodu yapar sonra, değil mi oğlum?
Ama anne, anne ben o odaya girmek istemiyorum. Ne yapayım söyle bana.
Sen merak etme. Bu gece için hazırlıkları yaptım. İlk geceni mahvedecek bir sürü şey odana ulaştı bile. Merak etme.
Anne! Abla! Anne! Aman Allah'ım! Abla!
Nikat! Ne oldu?
Yatakta bir şey var. Hareket ediyor. Dikkatli ol.
Dikkatli ol.
Nikat, sen kenara çekil.
Aman Allah'ım! Yılan!
Nikat!
Ne oldu?
Ne oldu söyleyin.
Anne, odada yılan vardı.
Ha? Yılan mı?
Yılan mı?
Yılan da nereden çıktı şimdi? Yanlış görmüşsünüzdür.
Hayır anne. Gerçekten yatakta yılan vardı. Ve bana çok yakındı.
Anne, kendi gözlerimle gördüm. Sonra camdan kaçtı yılan.
Aman Allah'ım, yılan yılan. Ha, ha, ha.
Anne, yılan gitti.
Ha gitmiş.
Hadi.
Ay ne güzel, şükürler olsun.
Anne, yılan gitti. Lütfen sakinleş.
Ha.
Allah'a şükür ters bir şey olmadı değil mi? Ah, İmran canım çok geç oldu. Necma'yı götür de uyusun artık.
Tamam anne.
Hadi. Endişelenmene gerek yok. Bak şöyle yapalım. Banyo şu tarafta. Sen git üstünü değiştir.
Anne neydi böyle? Planlarından biri miydi? Anne bak. Ben artık yapılması gerekeni yapacağım. Lütfen araya girme. Bu meseleyi bana bırak.
Ama
Sen iyi misin? Su iç.
Robert, anlayamıyorum. Neden evdekilere nereye gittiğimizi söylemiyorsun? Düşünsene, geri dönmezsek ne kadar tuhaf görünecek.
Farkındayım. Ama Zoya, ben ailemi tanırım ve şu an onlarla konuşmanın bir anlamı yok.
Nasıl yani manası yok? Döndüğünde onlara ne diyeceksin peki?
Bilmiyorum.
Onlara ne cevap vereceğimi, nasıl açıklayacağımı bilmiyorum. Kendim de bilmiyorum. Ama şunu biliyorum ki anlayacaklardır. Olanların bir kaza ve hata olduğunu ve bütün hayatımızı bu hatayla yaşayamayacağımızı anlamak zorundalar Zoya. Şu anda en çok abimi düşünüyorum. Ona verdiğim söz yüzünden. Zoya, sen bana abimin emanetisin. Seni ona geri götürmek en büyük sorumluluğum. İnan bana ne yaptığımı biliyorum. İnan bana.
Tamam. Sen bilirsin.
Sağ ol. Gidelim mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.